There are things in this world worth fighting and dying for.
Üç Silahşörler yeni uyarlamasıyla beyazperdede. Alexandre Dumas'ın ölümsüz romanından birçok kez uyarlanan yapımın yönetmen koltuğunda Resident Evil yapımıyla adından söz ettiren Paul Anderson oturuyor. 21. yüzyılda görsel efektlerin tüm teknolojisine hakimiz ve 17. yüzyıl Paris ile Londra'sını tüm gerçekliğiyle ekrana taşıyabiliyoruz. Daha önce hiç olmadığı kadar ve sanırım bizim filmimizi özel kılan bu. Filmin yıldızlar karmasından oluşan oyuncu kadrosunda ise Milla Jovovich bulunuyor. Jovovich gerçek hayatta eşi olan Paul Anderson'la ilk kez çalışıyor. Paul'la çalışırken biraz şımarık oluyorum çünkü sette çok güzel bir enerjimiz var. O inanılmaz bir gemi kaptanı. Çok organize, işine hakim ve kibar, üstelik ne istediğini de çok iyi biliyor.
It's who we are.
Amerikalı aktör Logan Lerman ise D'Artagnan'ı canlandırıyor.
The Three Musketeers. I came to Paris to be one of you.
Filmde gerçek kılıçlar kullandık ve epey tehlikeliydi ama yine de büyük eğlenceydi.
You didn't!
I beg your pardon?
You didn't catch me.
And what exactly are you doing here?
Catching you.
Bilirsiniz işte, sabah uyanıyorsunuz, silahşör kıyafetinizi üstünüze geçiriyorsunuz ve size bu kılıcınız 10 dakika boyunca dövüşeceksiniz diyorlar. Hadi canım, bunu yapmayı kim istemez?
Who are you?
Buradaki en büyük gelişme belki de çok fazla eğlenceli hale getirmemekti ama yine de çok büyük eğlenceydi diyebilirim, evet. Filmde Buckingham Dükü'nü ise Orlando Bloom canlandırıyor.
They've taken a classic story and they've
Klasikleşmiş bir hikayeyi böylesi modern bir tarza çevirmek ve yeni nesillere aktarmak çok güzeldi, eğlenceliydi.
It's just a really fun night out.
D'Artagnan, you want to be a musketeer? This is your chance.
Üç Silahşörler 14 Ekim'de beyazperdede olacak.
We're the Musketeers. It's up to us to put an end to the Cardinal's plot.
Was it 40? Or 400?
Just 40. It was an off day.